Uzun yıllar boyu pek çok yayın kuruluşunda çalışan usta gazeteci Uğur Dündar, Türkiye'nin önde gelen araştırmacı gazetecilerinden biridir. Yıllar önce yapmış olduğu Arena programıyla hafızalarda yer edinen Uğur Dündar, bu program sayesinde birçok ödülün de sahibi oldu. Nisan ayının ortasında TV100'le yollarını ayıran Uğur Dündar, çok yakında Sözcü Televizyonu'nda programlara başlayacağını sosyal medya hesabından duyurdu. Kariyeri boyunca birçok gazetede ve televizyonda çalışan Uğur Dündar, 2008 yılında üstlendiği ve büyük bir başarıyla sürdürdüğü Star Televizyonu Haber Grup Başkanlığı görevinden Ekim 2011 tarihinde ayrılmıştı. Şimdiye kadar pek çok yayın kuruluşunda görev yapan Uğur Dündar, Ekim 2013'ten Nisan 2019'a kadar Halk TV'de kendisinin hazırladığı Halk Arenası programını sunmuştu. Arena programıyla çok sayıda ödülün sahibi olan Türkiye'nin önde gelen gazetecilerinden Uğur Dündar, Aralık 2019 tarihinden Nisan 2022 tarihine kadar da Tele1 ekranlarında Demokrasi Arenası programıyla ekranlara gelmişti. Son olarak da Ocak 2023'ten beri TV100'de Haftanın Panoraması programıyla yayın hayatına devam eden Uğur Dündar, aktif kullandığı sosyal medya hesabından duyurmuştu. Uğur Dündar Nisan ayının ortalarında değerli kardeşim Mine Özbek'le yaklaşık 3 aydır Haftanın Panoraması programına ekrana getirdiğimiz TV100 kanalından ayrılma kararı aldık sözleriyle kanaldan ayrıldığını açıklamıştı. Şimdi ise Sözcü gazetesinde köşe yazarlığı yapan başarılı gazeteci Twitter hesabından Sözcü Televizyonu'na katıldığını duyurdu. Ben Uğur, geliyorum. Çok yakında yorum ve programlarımla Sözcü Televizyonu ailesine katılıyorum diyerek paylaştı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.